Ee, şey Necati abi. Efendim canım. Arabaya birazdan hoş geldin diyeceğiz değil mi? Evet. Evet Canan. Hmm, galiba babam nerede kaldı? Biraz beklememiz lazım. Zaten kaç tane arabası oldu ya? Üç tane oldu. İşte bizim için alıyor. Ha, doğru. İşte geliyor. Oo. Tada! İşte yeni arabam. Çok güzel. Bu da benim dördüncü arabam. Orada ben tüm arabaları sizin için alıyorum. Sağ ol Remzi. Ben bunun arkasına sığarım ha. Arkası kocaman değil mi? <laughs> Eee, gezelim mi? Gezelim baba. Hey bebişlerim. Efendim anne. Efendim anne. Zeynep Ali. Siz de arabaya binmek ister misiniz? Arkası da kocaman. Olur. Sizin bebek koltuklarınız hazır. Tamam. Hadi gidiyoruz. Evet, şimdi geziyoruz. Oy, arkası da fena değil ha. Hmm, siz de bebek koltuklara sığdınız. Evet. Evet abi. Oo, çok iyiymiş bu araba ya. <laughs> Hmm. Oy. Şu manzaraya bakın. Evet ya. O kadar fena değil ki. <laughs> Bak şimdi. Vup, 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 vup. <laughs> Elim tavanı sığıyor. Ee, zaten sığıyor. Hay hay azıcık azıcık. Ha, tamam. Biz anladık. Geldi patron. Güzel. Ee, biz şimdi onları inceledik. Yakaladık onları. Evet, sonunda onları enseledik. Evet. Şimdi ateş atalım onları. Fırlatmaya başlatın. Tamam. Evet. O kadar güzel mi? Çocuklar iyi misiniz? İyiyiz baba.
Çok garip ya. Galiba kemer takmayı unutmuşsunuz. Haklısın baba. Şimdi onları haklayacağız. Bir kez daha ateşleyin. Emredersiniz. Baba bir şey geliyor. Bir fikrim var. Ee? Ha? Bunlar neler yapıyor ya? Ateşe devam. Ateşe devam. Pes etmek yok. Beni anladınız mı? Tamam tamam. Bir kez daha ateşliyoruz patron. Ateşle. Hayır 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 hayır. Ateşlemeye devam. Olamaz. Ateş bitti patron. Olamaz. Hayır. <laughs> Woo! Tamam Remzi. Şimdi bizi bilim merkezine bırak. Ee, bilim merkezi nerede? Ee, şey, e, telefonu G P S'i ayarla. Ondan öyle ulaşırsın. Tamam. İyi hamleydi Mirket? Şu anda sen iyisin ha? Fakat herkes iyi değil. Tamam. Şimdi siz gemiye bineceksiniz. Tamam. Onları çok yakında durduracağız. <laughs> Devam edecek. Bu videoyu da buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.